Arkadaşlar bu videomuzda hayvanlar aleminden bahsedeceğiz. Hayvanlar alemi ökaryot ve çok hücreli canlılardır. Heterotrof beslenirler. Hücre çeperi taşımazlar. Besinlerini glikojen şeklinde depolarlar. Hücre içi ve hücre dışı sindirim faaliyeti gösterebilirler. Büyüme ve gelişmeleri sınırlıdır. Birçoğu eşeyli üreme gösterir fakat az da olsa eşeysiz üreyen türlerine de rastlanır. Ve şunu da unutmayın, hayvanlar aktif hareket ederler. Hayvanlar aleminin sınıflandırılmasında rol oynayan faktörlere bakarsak, arkadaşlar hayvan hücrelerinin çeşitliliği ve organizasyon düzeyi, vücut simetrileri, radyal simetri mi bulunduruyor, bilateral simetri mi bulunduruyor? üç. Vücut boşluğunun bulunup bulunmaması. Dördüncü ise erken embriyonik gelişim sırasında oluşan tabaka sayıları da hayvanlar aleminin sınıflandırılmasında rol oynayan belli başlı faktörlerdir. Arkadaşlar hayvanlar alemi temelde ikiye ayrılır. Omurgasız hayvanlar, omurgalı hayvanlar olmak üzere biz bu videomuzda omurgasız hayvanları ayrıntılı olarak göreceğiz. Omurgasız hayvanlara baktığımızda hayvanlar aleminin en geniş grubudur. Sinir şeridi karın kısmında bulunan hayvanlardır. Bazıları suda, bazıları karada yaşar. Kemik ve kıkırdaktan oluşan iç iskeletleri yoktur. Bazılarında kitinden oluşmuş dış iskelet bulunur. Omurgaları yoktur. Dolaşım sistemi olanlarda genellikle açık dolaşım bulunur. Birkaç istisnai canlımız var. Bunları unutmayın. Toprak solucanında, ahtapotta, mürekkep balığında ise kapalı kan dolaşımı görülür. Biliyoruz ki e, omurgasız hayvanlar altı ayrı grupta incelenir. Süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar, derisi dikenliler. O zaman ilk grubumuz süngerlere biraz ayrıntılarını, özelliklerini inceleyelim. Çok hücreli omurgasız hayvanların en basit grubudur. İç iskeletleri inorganik maddelerden oluşmuştur. Bu grupta bulunan canlıların gerçek doku ve organları yoktur. Denizlerde zemine bağlı yaşarlar. Gelişmiş sistemleri yoktur. Vücutlarında çok sayıda açıklık bulunur. Bu açıklıktan giren su süngerlerin besin almasını, boşaltım yapmasını ve gaz alışverişinin gerçekleşmesini sağlar. Belirgin bir simetrileri olmayan süngerlerde solunum ve boşaltım difüzyon ile gerçekleşir ve bunlar kesinlikle aktif hareket edemezler.
Süngerler eşeyli ve eşeysiz çoğalabilirler. Rejenerasyon yani yenilenme yetenekleri oldukça fazladır. Banyo süngeri, vazo, cam süngeri bu grubun canlılarıdır. Sölenterler grubuna baktığımızda süngerlerden daha gelişmiş canlılardır. Çoğu denizlerde yaşar. Süngerlerin bulundurduğu ektoderm ve endoderm tabakasını bulundururlar. Yani iki embriyonik tabaka bulunur. Mezoderm tabakası bulunmaz. Boşaltım, dolaşım ve solunum organları yoktur. Hem hücre içi hem hücre dışı sindirim yaparlar. Sölenterlerin vücutlarının merkezinde hem ağız hem de anüs görevi yapan açıklık bulunur. Her türlü madde alışverişini vücut yüzeyiyle gerçekleştirirler. Sölenterlerde solunum ve boşaltım difüzyon ile gerçekleşir. Yakıcı kapsülleri vardır. En basit formda kas ve sinir şeritleri bulundururlar. Arkadaşlar sölenterlerde difüz yani ağsı sinir sistemi bulunur. Fakat bu sinir sisteminde merkezileşme yoktur. Merkezileşme olmadığı için de uyarılara tüm vücuduyla tepki verirler. Çünkü bunlarda merkezileşme yok. Genellikle sölenterler polip ve medüz olmak üzere iki farklı biçimde bulunurlar. Polipler genellikle hareketsizdir. Denizlerin dip kısımlarında sabit olarak yaşarlar. Hidra, deniz şakayı bu grubun örneğidir. Medüzler ise hareketli formlarıdır ki bunun örneği deniz anasıdır. Eşeyli ve eşeysiz ürerler. Eşeysiz üremelerini tomurcuklanma ile gerçekleştirirler. Arkadaşlar burada en ayrıntılı işleyeceğimiz omurgasız hayvan gruplarından birisi solucanlardır. Solucanlar bazıları mikroskobik, bazıları metrelerce uzunlukta olabilen, bilateral simetriye sahip olan hayvanlardır. Yassı, yuvarlak, halkalı olmak üzere üç farklı tür grubunu ayrılırlar. İlk olarak yassı solucanlara baktığımızda yassı solucanlar denizlerde, tatlı sularda ve nemli ortamlarda yaşarlar. Vücutları yassı ve incedir. Parazit veya serbest yaşayan türleri vardır. Vücutlarında tek açıklık bulunan yassı solucanlar beslenmelerini ve boşaltımlarını aynı açıklıktan gerçekleştirirler. Büyük kısmı sindirim sistemi, büyük kısmının sindirim sistemi gelişmediğinden başka canlıların üzerinde beslenirler. Yani bunlar parazit beslenirler. Parazit olanlar insanlarda ve hayvanlarda hastalık yaparlar. Yassı solucanlar eşeyli ve eşeysiz üreme yapabilir ve yassı solucanların çoğu hermafrodittir. Ne demek hermafrodit? Erkek ve dişi organların aynı canlıda bulunmasıdır.
Yassı solucanlar bilateral simetriye sahiptirler. Vücutlarında ektoderm, endoderm, mezoderm olmak üzere üç tabaka bulunur. Şu çok önemli bir ayrıntıdır. Mezoderm tabakasının ilk görüldüğü canlı grubu yassı solucanlardır. Bunu unutmayın lütfen. Bununla birlikte fazla suyun dışarı atılması için özelleşmiş protonefridium adını verdiğimiz alev hücreleri bulunur. Ve ip merdiveni şeklinde merkezileşmiş sinir sistemi bulunur. Özel bir boşaltım yapısıyla ip merdiveni şeklinde merkezileşmiş sinir sisteminin ve mezoderm tabakasının ilk kez yassı solucanlarda bulunduğunu unutmayın. Bir diğer grubumuz yuvarlak solucanlar. Vücutları silindirik, ince, uzun ve segmentsizdir. Vücut yüzeyleri yumuşaktır. Bazıları insan, hayvan ve bitki üzerinde asalak olarak yaşarlar. Bazıları tatlı sularda, denizlerde ve nemli bölgelerde yaşar. Ağız ile başlayıp anüs ile biten çift açıklıklı sindirim sistemi ilk kez yuvarlak solucanlarda görülmüştür. Bilateral simetriye sahiplerdir. Çoğu parazit olup ayrı eşeylidir. Eşeyli ve eşeysiz üreyebilirler. Fakat genelde üremeleri ayrı eşeylidir. Çoğunda eşeyli üreme görülür. Solunum ve boşaltım sistemleri gelişmemiş olup solunumlarını vücut yüzeyinden gerçekleştirirler. Peki bizim halkalı solucanlarımız kimdir? Bağırsak solucanı, özür dilerim, ee, yuvarlak solucanlarımız, bağırsak solucanı, trişin, kancalı kurt, yuvarlak solucan örneğidir. Bir diğer gruba baktığımızda ki en önemli gruptur solucanlar içerisinde halkalı solucanlar. Arkadaşlar halkalı solucanlar vücut yüzeyleri yumuşak, esnek olup segmentli bir yapı gösterirler. Segmentli vücut şekli halkalı solucanların en belirgin özelliğidir. İki açıklığı olan gelişmiş bir sindirim sistemleri vardır. Suda yaşayanlar solungaç solunumu yapar. Genellikle karada yaşayanlarda ise deri solunumu görülmektedir. Bu yüzden deri solunumu yaptıklarından dolayı vücut yüzeyleri nasıldır? Nemlidir. Çoğu tatlı sularda, denizlerde ve nemli topraklarda yaşarlar. Toprağın havalanmasında ve organik atıkların parçalanmasında görev alırlar. Hidrostatik iskeletleri bulunur. Bu yapı kas ve vücut sıvılarından oluşmuştur. İki ucu açık sindirim kanalları bulunur. Merkezi sinir sistemine sahiplerdir. Sinir sistemi beyin ve kordonlarından oluşmuştur.
Halkalı solucanların rejenerasyon yetenekleri oldukça yüksektir. Erkek ve dişi üreme organlarının ikisi de bulunduğu halde karşı cinsle döllenme yaparlar. Peki hem erkek üreme organı hem de dişi üreme organı bulundurmasına rağmen neden karşılıklı döllenme gerçekleştirir? Çünkü erkek ve dişi üreme organlarından yumurta ve spermlerin oluşma zamanları aynı zaman dilimi değildir. Çok önemli bir ayrıntı vereyim. Halkalı solucanlarda açık kan dolaşımı değil, kapalı kan dolaşımı görülür. Hayvanlar aleminde kapalı kan dolaşımının görüldüğü ilk canlı grubu halkalı solucanlardır. Kan vücut boşluğuna akmaz, damarlar içinde dolaşır. Bu yüzden ki halkalı solucanlar kapalı kan dolaşımının görüldüğü ilk canlılardır. Arkadaşlar, boşaltım organı olarak her bölmede bir çift nefridyum bulundururlar. Bilateral simetriye sahiplerdir. Eşeyli ve eşeysiz üreyebilirler. Arkadaşlar, bir diğer omurgasız hayvan grubumuz yumuşakçalara bakmamız gerekirse vücutları genellikle yumuşaktır. Çoğunlukla kalsiyum karbonattan oluşmuş bir kabukla kaplıdır. Bu canlıların karada ve suda yaşayan türleri bulunur. Suda yaşayanlar solungaç solunumu yaparlar. Karada yaşayanlar ise manto boşluğu yardımıyla, çünkü burada manto boşluğu akciğer gibi işlev görür. Bu yüzden manto boşluğu yardımıyla da karada yaşayanlar solunum yaparlar. Vücutları üç ana kısımdan oluşur. Hareket için kullanılan kaslı ayak, organların bulunduğu iç kitle ve iç organların örtüp kabuğu salgılayan manto olmak üzere de üç kısımdan oluşmaktadır. Yumuşakçalarda ağızlarında besinlerin parçalanmasını sağlayan diş benzeri yapılar, ki biz bu yapılara radula diyoruz. Diş benzeri yapı bulundururlar. Genelde açık dolaşım görülür. Ahtapot, mürekkep balığı gibi yumuşakçalarda kapalı kan dolaşımı görülür. Lütfen bu iki canlıyı da kesinlikle unutmayın. Sindirim sistemleri iki açıklıklı, boşaltım organları ise nefridyumlardır. Sinir sistemleri gelişmiştir. Eşeyli ürerler. Şunu da unutmayın, bu grupta salyangozlarda hermafroditlik görülebilir. Hermafroditlik dişi ve erkek üreme organının aynı bireyde bulunmasıydı. Peki kim bu canlılar? Ahtapot, midye, istiridye, salyangoz, mürekkep balığı, kiton yumuşakçalara örnektir. Bir diğer omurgasız hayvanlar grubunda önemli olan grubumuz ise eklem bacaklılar grubu. Arkadaşlar, dünyada yaşayan hayvan türleri içinde en büyük canlı grubudur. Tür çeşitliliği oldukça fazladır.
Kitin ve proteinden oluşmuş bir dış iskeletleri vardır. Embriyonal gelişimleri sırasında metamorfoz yani başkalaşım geçirirler. Açık dolaşım sistemine sahiptir. Bilateral simetri görülür. Şunu unutmayın, normalde açık dolaşım sistemine sahip canlıların hareketleri yavaştır. Fakat eklem bacaklarda istisnai bir durum vardır. Eklem bacaklarda açık dolaşım görülmesine rağmen eklem bacaklar oldukça hızlıdır. Bu hızlılık da sahip oldukları çizgili kaslardan kaynaklanır. Ve şunu da unutmayın, hareket organlarında eklem bulundururlar. Arkadaşlar, merkezileşmiş bir sinir sistemleri bulunur. Sindirim sistemleri iki açıklıklıdır. Segmentli bir yapıları vardır. Vücutları baş, karın, göğüs olmak üzere üç bölümden oluşur. Birçoğunda solunum organı trakedir. Örümceklerde istisnai yapı kitapsa akciğerler solunumu gerçekleştirir. Suda yaşayanlarda ise solungaç solunumu görülür. Ve şunu da unutmayın, eklem bacaklılar eşeyli ürerler ve en önemli özelliğinden birisi özelleşmiş boşaltım yapısı olarak Malpighi tüpleri bulundururlar. Ve eklem bacaklılar kendi içerisinde dört ayrı gruba ayrılır. Kabuklular, araknitler, çok ayaklılar, böcekler. Arkadaşlar, böceklerin en belirgin özelliklerinden birisi uçmasıdır. Genellikle iki çift kanat, üç çift bacak bulundururlar. Böcekler amonyağı ürik asite çevirerek vücutlarından uzaklaştırırlar. Bu su kaybına karşı bir adaptasyondur. Böceklerde solunum gazlarının taşınımını kitinden yapılı trake boruları tarafından gerçekleştirilir. Kanlarında solunum gazları ve pigment bulunmaz ve bu yüzden kanları da renksizdir. Son olarak derisi dikenliler grubuna baktığımızda derisi dikenliler tümü denizlerde yaşayan canlılardır. Kalker yapılı iç iskeletleri vardır. Bu yapı üzerinde dikensi çıkıntılar bulunur ve bu canlılar açık dolaşım sistemine sahiptir. Vücutlarının alt kısmında tüp ayak dediğimiz vantuz denilen yapıları bulundururlar. Hareket, beslenme ve gaz değişiminde bu tüp ayaklar görev alır. Eşeyli ve eşeysiz üreme görülür. Bu canlılar solungaç solunumu yaparlar. Rejenerasyon yetenekleri oldukça gelişmiştir. Peki bu grubun üyeleri kimdir? Deniz kestanesi, deniz yıldızı, deniz hıyarı da derisi dikenlilere örnektir.